Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Duttu'da şey oynuyoruz.
<laughs> Tuttu. Tuttu.
Duttu'da şey oynuyoruz. Böcek oyununu oynayacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Önce bir Duttu'ya bakım yapalım.
Tuttu ne?
<laughs> Alperen var yanımda.
Ne abi? Ay çok şey. Neden kesiyorsun?
Tüylerini açtım.
O neden kırıyorsun? O neden kırıyorsun?
Ya sus ya, her şeyi bir şey bulma.
<laughs> O ne işe yarıyor? Ben keseyim.
Hangi renk olsun Alperen seçsin hadi.
Ben taktım. <laughs>
Karnı.
O ne yapıyor lan?
Çişi gelmiş. Tuvalete gitmesi lazım.
Duduya mı bakıyor, oyun mu oynuyor belli değil.
Şimdi oynayacağız. Hele sen bir tuvalete gir. Çamaşırlarını atalım.
Arkadaşlar ben kanalım
Oğlum ben yokken sen ne yapmışsın buralara?
kokmuş bitirmiş.
Evin içine etmiş yani bildiğin.
Arkadaşlar abim kaç abone?
Tabii ki.
Kaç lan?
Kaç aboneyim hadi yorumlara yazın.
Ah, dur unuttum.
Ama hile yapmayın.
Unuttum lan dur.
400'lerde.
452.
427.
Ama ben kaç aboneyim?
Eller yıkansın.
Ben kaç aboneyim?
Soğuk suyu açalım. Dur hele ya. Sıcak su geri kalanı.
Peki ben kaç aboneyim? Abi.
14'tü falan da işte.
Doğru 14. Ellerimiz bol çek hadi. Abi gerçekten biliyor musun? Çekek mi futbol oynayak? Neden? Oynayamayız zaten. Nedeni ne?
Şöyle banyoda yaptıralım.
Keşke kamera açılsa da gerçek hayatta şey futbol oynayabilsek değil mi? Abi. Bitti mi?
Şimdi yemek yedirelim.
Ne ya? Kaç dakika bak buna? 43-44 gibi saniyeler gibi bak.
Sen buna bir dakikalık. Hileli mi bu?
Hı?
Hileli mi?
Değil.
Abi var ya bir dakikalık buna bak. Bak.
3 dakika.
Ay, 3 dakika mı? 3 dakikalık buna yapayım. Çikolatayı ben çekeyim mi? Ha?
Seç. Alperen seçsin çikolatayı da.
Ben yapayım. Ben.
Seç bakalım. Çilekli mi, muzlu mu?
Ne?
Çikolatalı mı?
Ben yapayım. Bir dakika.
Dur bekle. Şunları ben yapayım. Diğerlerini de sen yap.
Tamam.
Evet.
Abiyle birlikte yapıyor.
Pankekimiz hazır.
Anga bak nasıl.
Ama hala aç.
Sınırsız mı bu para?
Ekmek, kruvasan, kivi, kruvasan, süt, meyve suyu.
Ne? Ne? Abi dedin ki ne?
Kruvasan bunun ismi.
Kuru bakan ne lan?
Bilmiyor mu bunun ismini? Salata, yumurta.
Çörek değil mi?
Çörek değil onun ismi, kruvasan.
Aa, kuru bakan ne?
<laughs> Karabasan.
<laughs> Kuru bakan ne lan?
Kahve alalım. Salatalık biber.
Bak bakardın abi.
Ya ben ne alaka? Oreo alalım, salata alalım, makarna, dondurma alalım.
En sevdiğim kek.
Şundan alalım.
Et, et, et.
Cips falan alalım. Dur. Alıyorum.
Et.
Kapalı o.
Ha, elmak nerede yeni şeyler akarık.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Biber, biber, o biber.
Al kruvasan diye.
Yerken yumurta yemek o.
Tamam, doydu. Sadece oyun kaldı. Al şunları da ye bari. Sen köpeksin ya.
Köpekleri yemek ki. Etrafı pis pis yapmış ya. Çok kötü kokuyor.
Böyle oyun mu oynanır? Kim bilir burayı ne yaptı? Gene aynı.
Abi ya kemiği yesin. Ah, oyun işte, oyun oyun.
Önce etrafı temizlemek.
Bu pisliklik ne ya? Bu kadar pislik mi olur?
Geç bilgisayarın başına.
Ay bir tane şey unuttum.
O yeni oyunlar gelmiş lan.
O yeni oyun yok ki.
Hı hı.
Onlar vardı. Onlar oyun değil.
Neyse biz böcek oyununa ilerliyoruz. Arkadaşlar şu tarafla Alperen ilgileniyor. Bu tarafla ben ilgileniyorum.
Altıda iki. Ay yavrum geliyor benim yavrum. Bir tanem geliyor.
Arkadaşlar burası Alperen'in kısmı. Burası da benim kısmım.
Lan.
Ortası da ikimizin. Ama bazen zorlaştığımızda birbirimize yardım edeceğiz değil mi?
Bakalım kaçıncı level'a geleceğiz. En son 31. level'a gelmiştik. Azra ile ben.
Kaçıncı seviye?
31'e kadar gelmiştik.
Ama ben olduğum için.
Bakacağız.
Bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Alper oyunda 0927.
Yani seviye 4.
O maviler gelmeye başlamış.
Sen de gelmedin oraya.
Hı hı.
<laughs> Oyun oynatmıyor.
Bende de gelmeye başladı.
Seviye 7. Seviye şimdi karıcın gelecek galiba. Kan. Oo, ulan.
Karıncalar gelmeye başladı.
Hem de hızlıları.
Yok, hızları değil.
Bir tane ya, hızlıları da gelir bak.
Yavaşladı.
Bak bak bak. Lan. Çok kolaydı. Seviye. Seviye 10. Çok yakındır.
Oo, yeşiller gelmeye başladı ha. Hızlan birazcık.
Evet. Kelle bak bak bak.
Hı hı.
Böcekleri vuruyor. Resmen ellerimizde yok. Ama abi boğuk falan gelecek. Onu çok merak ettim sen.
Bilmiyorum. Ben o hamam böceğinden sonrakini görmedim ya. O siyah.
Hı hı. Bak ya da sonra neler var.
Benim yaşıma kadar geldik. Aa, siyahlar gelmeye başladı.
Benim yaşımı geçti.
Alperen 9 yaşında, ben 13.
Arkadaşlar gelecekten falan geldi.
Zeynep teyzemler geliyor. Kuzenim Aydın'dan. Onlarla
Onlar geldi, onlarla video çektim kesinlikle.
Aynen.
Oha.
Oh, ne oluyor lan? Üçüncü Dünya Savaşı çıktı lan.
Çıkmadı daha, bekle çıkacak.
Erkek böyle mi? Tekrarına geldi bana trafomla toparlayacak.
Kramponu ben de giyerim.
Ama benimki bana göre var.
Ama bence bana göredir ya. Krampon Tahir'indir. Tahir de büyük ya.
Tarihin ama eski trafonu. Ya
Krampon değil o, krampon.
krampon.
<laughs> De yemiyor.
Neyse işte ama küçük haliymiş. Yani benim yaşımda falan mı?
Çıktım çıkacağım diyor valla. Dünya savaşı.
Onu da ben vurayım.
Alperen dur ya.
Sayım kapım olsun.
Diğerinden kolaydı lan bu. Değil mi? Diğer turdaki kolaydı. Videoyu geriye sarıp bakabilirsiniz. Sen benim canım eğlenceli. Böreğimize dokunmayın. Donut bizim donutumuz.
Donatlarımıza dokunmayın.
Sen orayla ilgilen. 20 olduk.
Seviye 20. En son kaç mı?
31.
Tamam, onu da geçer. Ben varım. Ben daha hızlı başlıyorum.
Atma ya, sana çok yavaş, sana çok şey geliyor, az geliyor.
Bir de bana az geliyor diye.
Görmüyor musun benimkilerini?
Öldürdüm.
22 olduk.
31'i geçsen değil mi?
Bilmiyorum, bakacağız.
Öl. Uy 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 uy. Hadi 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 hadi.
Yeter lan, yeter yeter. Bağırma fazla.
Ulan tabii kere bile durmadık ha. Oha ne? Sürü sürü geliyor bana. Oh, 24.
Arkadaşlar bazen durur diye sesler geliyor. Gelebiliyor, kusura bakmayın. Sen benim eğlenceli.
Oo, biz bu kadar bile durmadık ha. Isıracaklar ha bunlar. Git git. Gidiyor, geliyor da. <laughs>
Yardıma gelin mi?
Gelme gelme gelme, ben burayı idare ediyorum. O ne vurdu lan? Nazar değmesin.
Maşallah.
Maşallah. Oh, hani kuru geldi bana geldi.
Çek elini çek, ben hallederim burayı.
Seviye 27.
Gaziantep'in plakasına geldik. Benim kanalımın son iki harfi 0927.
Lan o ne kiri?
Son iki sayısı, pardon harfi diyorum.
Kiri kiri geldi ama yerinde adam. 28 oldu. Abi ya. Ölme, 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 ölme.
Çek sen orayla ilgilen. Alperen sen orayla ilgilen. Ben bir şekilde hallederim burayı.
Ben de hallederim. Buna kale güzel. İntikamı. İntikam.
Aha 29 olduk.
Gene bir
Hızlandılar bayağı.
ama bizim kadar değil.
30 olduk.
32 32 bile geçenler. Oha bu ne lan?
Azra ile ben buraları geçememiştim. Aman Azra ile ben var ya buralarda sıttırmıştık. Bayağı bir. Alperen halledeyim mi? Gelin mi yardıma?
Gelme gelme. Ben geleyim mi?
Yok. 31 olduk.
<laughs> Bir olduk.
Azra ile tam buralarda öldük işte ya.
Ama bir.
Ölmedik.
Çünkü biz burayı.
Doğru. Azra tam basamıyor abi ya. Böyle birer birer basıyor, ikili değil. Abi.
Kıtırma, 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 kıtırma. Kırmızılar mı acaba?
Yok, ısırmadılar.
Oo, çok dibine.
Ramak kaldı ama.
Ne?
Ramak kalmış. Hızlan Alperen. Onlar gibi hızlı ol. Sen benim eşini eğlenceli. Yediler abi. Abi yediler.
Yediler.
Yediler. <laughs> Bitmek üzere.
Yediler. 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 Yediler ya.
Ya abi yediler ya. Buralar çok zor.
Ah,
Kollarım ağrımaya başladı.
Kırık teknikler bunlar değil mi?
Kesinlikle.
Kırptırmadık ha. Değil mi?
Isıtırmadık ha. Öldüm arkadaşlar. Sizler için bakın neler yapıyoruz.
40 yok oradan.
Abone olun aşağıdan bari.
Ölümü yiyoruz resmen.
<laughs> Yeter oğlum.
O kekle.
Az gelin yeter.
Yardıma gel.
<laughs> Sen bana gel.
<laughs> Sen bana gel, sen bana gel, sen bana gel.
Ay yediler yine. Ay yeter.
Ay, ay yeter.
Vallahi yeter.
Vallahi yeter.
Ya sus ya.
Sen kendi yerine ilgilen abi. Bu ne lan? Üçüncü Dünya Savaşı.
Üçüncü Dünya Savaşı başlamıştır. <laughs>
Kendi kattırdın mı?
Yok.
Bunun haline bak ya. Biz şimdi ya bitirdik bu donatı değil mi? Yok neden resmen İkinci Dünya Savaşı kalkıyor. Gel.
Siz bize savaş mı ilan ediyorsunuz?
Bu ne?
Biz de size ediyoruz lan.
Abi bu ne be? Ekber Allah ekber.
Alperen sen şuradakilerle ilgilen.
Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber.
Donutun üstündekiler bak yedi. Yine yedi.
Yediler, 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 yediler. Lan?
Bir lokma kaldı. Onu da biz yiyek bari. Bırakın. <laughs>
O zaman yenelim değil mi?
Oğlum o kadar ilerledik.
Oha, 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 yediler, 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 yediler.
Yediler yediler yediler. Gelin lan buraya, kaçmayın. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bir elmas gerek mi?
Yok yok. 37. level'a kadar gelebildik anca arkadaşlar. Bence eğlenceliydi oyun. Daha fazla bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki sefer şu Ludo oyununu oynarız belki sizlerle beraber. Hadi hoşça kalın. Bay bay.